Merhabalar.
Merhaba.
Bir Düşe Kalka muhabbete daha hoş geldiniz. Bugün başka bir sorumuz var, farklı bir sorumuz var. Hep sanki standart sorular soruyormuşuz gibi. Ee, Tanrı kavramını, bir ilah kavramını insanlar mı üretti? Yoksa bu zaten var olan bir şey mi? Yani bu soruyu şöyle de sorabiliriz. İnsanlar birbirlerine diyorlar ki işte Tanrı'ya inanıyor musun? İnanmıyorum vesaire falan falan. Bunların orta yerinde yani Tanrı fikri nereden çıkıyor? Tanrı ka- algısı kavramı nereden çıkıyor? Hani mesela bildiğimiz şeyleri anlamlandırabiliyoruz, isimlendirebiliyoruz ama Tanrı'yı nereden bulup isimlendiriyoruz falan. Kim üretmiş bunu?
Yani şöyle bir soru geliyor genelde. İnsanlar, e, özellikle yöneticiler, insanları e, daha iyi yönetebilmeleri için e, daha iyi, e, daha böyle e, sindirebilmeleri için bu kavramı ürettiler diye söyleniyor.
Uslu insanlar üretmek için aynen evet böyle deniyor. Bak Tanrı seni cehennemine atar ha falan deyip.
İnsanlar kendileri ürettiler böyle bir kavramı, bu konsepti diye anlıyor, e, söyleniyor genelde.
Tamam böyle diyorlar. Böyle mi?
E, şimdi bir insan e, kavramları insan mı üretiyor yoksa insan var olan kavramlara ad mı takıyor? Bunu konuşmamız gerekiyor her şeyden önce.
Ne demek?
Mesela e,
Bizim ürettiklerimizde vardır yani.
şimdi Burak gidiyor, belki şey yapıyorum. Şunu burada bir çay var. İçiyorum. Hoşuma gidiyor. Güzel diyorum, değil mi? E, bunun tatlı olma kavramını ben mi ürettim? Bu tadı ben mi? Bu tat kavramını, güzel kavramını ben mi ürettim? Yoksa var olan bir kavrama ben bir ad mı taktım? Anlamlandırmak için. Yani bu kavram, mesela çiçeğe bakıyorum. Aa ne kadar güzel diyorum, değil mi?
Tamam.
Gerçekten güzel.
Evet.
Ee, şimdi güzellik kavramını ben mi ürettim?
Dur. Çiçek bir şey.
Evet, bir şey.
Güzel mi deme. Ondan da sıyrıldık. Çiçek bir şey.
Hı hı.
Bu çiçekte olan bir şey var.
Hı hı.
Tamam, ben ona güzel dedim. Başkası İngilizcesinde beautiful diyorlar. Fransızcasında ne diyorlar bilmiyorum. Eyvallah. Peki.
Şimdi böyle bir kavram var. Güzellik denen bir kavram var. Bu kavramı ben mi ürettim? Yoksa orada olan bir şeye ben ad mı taktım anlamla yani evet, dolayısıyla benden kaynaklanan bir şey değil.
Ben ad taktım canım. Tamam.
Aynı şekilde aynı şekilde aynı şekilde bir şeyin yapılmış olması noktasında, yani bu çiçek, çiçek soyut bir kavram ya.
Ben ona şahit oldum, gördüm falan.
Bu kavramın
Çiçek soyut kavram.
ya soyut çiçek, pardon, güzellik soyut bir kavram.
Ha.
<laughs> Güzel güzellik soyut bir kavram. Bu güzellik diye bir şey bana rağmen var. Her yerde var.
Ben olmasam da var. Tamam.
Ben olmasam da var.
Ben olduğum zaman onu kendi dünyamda aa diyorum, güzel diyorum ve ya isim takıyorum. Bir, bir, bir bende bir etki oluşuyor onda, onunla ilgili. Dışarıdan bana bir etki geliyor. Ve bu etkiye karşı ben ne yapıyorum? O etkiyi anlamlandırmak için bir isim koyuyorum. Ve ondan sonra o etkiye tarif ediyorum.
Hmm, tamam.
Aynı şekilde insanın da kendini anlamlandırması noktasında, kendi varlığını anlamlandırması noktasında e, anlam arayışı var. Niye bütün bunlar nereden geldi sorusunun kaynağına bir e, yöneliş var. Bu yönelişin adına da bir şey demişler, Tanrı.
O kaynağı da diyelim.
Kaynağı da Tanrı demiş, Tanrı demişiz. Ama bu, bu kaynak yokluğundan dolayı değil. Anlatabiliyor muyum? Var ve beni beni bunu anlamaya icbar eden bir duygu da var.
Hmm, vay. Yani mesela bir fabrika, dur değişik bir örnek vereyim bakalım ne diyeceksin. Bir fabrikaya giriyoruz. Fabrika çok düzenli.
Hı hı.
Burada buranın sahibi çok düzenli bir adammış veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben mi ürettim bunu?
Hayır.
Yok.
Olan bir şeye tarih isim koydum sadece.
Aynen kainata da bakıyoruz. İşte bu kainatta bir şey, bir şey, bir şey, bir şey, bir şey.
Hı.
Kainatın özelliklerine bakarak, şahit olarak. Buradan hareketle hatta kendime de bakıyorum. Ya bir, bir şey var. Bu, bu kainatın bir sırrı var diyorum. Neyse artık o.
Hı hı.
Onun üzerinden hareket ettiğim zaman Tanrı'yı buluyorum.
Evet.
Yapan biri var diyerek.
Evet.
Ne dediğim önemli değil.
Yani çok basit bir cümle. Bitireyim inşallah. Bir iğne ustasız olmaz. Bu benim zaten <laughs> dışarıdan benim dünyama gelen bir hakikat.
Zaten kabul ettiğimiz bir şey.
Kabul ettiğimiz bir şey. Dolayısıyla böyle bir şeyi bizim yüklememiz mümkün değil yani. Biz sadece isimlendiriyoruz.
Peki efendim. Bir sonraki Düşe Kalka muhabbette görüşmek üzere. Selamlar.